Merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bu yeni seride Türk yapımı indie oyunlara göz atacağız. İlk oyunumuzun adı Kill the Cute. Çıkış tarihi otuz bir Mayıs iki bin yirmi dört. Witchcraft Entertainment tarafından geliştirilmiş ve yayınlanmış. Mostly pozitif olarak on beş tane yorum almış. Oyunu Reddit'te buldum. Single player bir oyun. Villain protagonist bir oyun. Yani kötü karakteri oynatıyoruz. Bullet Hell Roguelike Cute. Zaten şuradaki görsellerden de belli oluyor. Oyunu ilk defa oynayacağım. Atmosferine bakacağız. Mekaniklerini test edeceğiz. İlk olarak e, gözüme çarpan bir options ayarı göremiyorum. Burada Discord, Twitter var. E, Credits var, Quit Game var. Direkt play diyelim bakalım. Herhalde hemen oyunun içine gireceğiz. Bizi karakter seçim ekranına aldı. E, ama karakter seçmeden önce şurada ben bir çark gördüm. Bakalım ne ayarlarımız var. Full screen, screen shake, performans modu, control with arrow keys, chill mode. E, chill mode'da diyor her saniye bir canımız artıyormuş. Show H P on player. Bunu açalım. Show H P on player. Beğenmezsek geri kapatırız. Show room borders. Bir de auto aim. Auto aim kapalı kalsın. Zaten mouse'la oynuyorum. Az önce Steam sayfasına da baktım. Maalesef Türkçe dil desteği yokmuş. Ee, olsun, önemli değil. Burada neler varmış? Dediğim gibi ilk üç karakter vermiş bize. Bayağı bir karakter seçeneği var. Çok güzel. Ee, Demon, Şeytan, Ice Mage, Sharpshooter. İlk açılan karakterler bunlar. Hepsini tek tek deneriz. İlk Demon'la başlarız. Your bullets will burn the enemies for a short time. Any enemy that touches you will burn eternally diyor. Fire damage yapıyormuşuz yani. Kill the Cute diye burada da bir şey varmış. Buna basınca oyun başlıyor direkt. Bakayım. Otomatik ateş ediyor. Ben bir tuşa basmıyorum. Şu anda sadece ee, şu anda <laughs> oyun biraz eğlenceli bu arada. Şu anda tek bastığım şey W A S D. Yön tuşları. Biraz şeyi hatırlattı bana. Vampire Survival mıydı oyunun adı? Aa, burada bir zar var. Zar alınca ne oldu? Bir ilk tur bitti. Tamam. Zar alınca ne oldu anlamadım bu arada. Şimdi neler geldi bakalım. Instantly reload when you dash while reloading diyor. Dash yapma varmış oyunda. <laughs> Skill'den dash yapma olduğunu öğrendim. Continuously leave mines behind you. Sürekli arkanda mine bırak diyor. Summon a pet that beams nearby enemies to a random location diyor. Ee, şunu beğendim ya. Bunu alalım. Şunlar da level'ı galiba. Şu altmış iki ne demek onu bilmiyorum. Bizim seksen beş varmış. altmış iki mi gidecek? Aa, anladım. Yani yetseydi mesela iki tane falan da alabiliyoruz. Güzel. Zar da buymuş. Reroll yapmamızı sağlıyor. Tamam, süper. Devam edelim. Şimdilik güzel oyun. Karlı bölüme geçtik.
Düşmanların nerede spawn olacağını ufaktan gösteriyor böyle. Oh. Bir şey oldu. Damage mi yedik? Bir yerden damage yedim ama anlamadım nereden yediğimi. Böyle X P'leri toplamaya çalışıyorum. Oo, araya girmemek lazım. Ha, bir şeyler atıyorlar. Şurada kalpler atıyorlar. Oo. Dash, dash hangisi? Ha, space. Tamam, süper. Tuşlara baksaydım iyi olurdu. Artı bir H P aldım. Ha, zamanı karşı da yarışıyoruz aynı zamanda. Tamam. Ee, ne geldi bakalım. Mosquito Life Steal Chance. yüzde iki can emme şansı var. sıfır yirmi beş dash cooldown. Sabit durduğumuzda canımız artıyormuş. Ama beş saniye sabit durmamız gerekiyor. Aslında fena değil bence ama yetmiyor. Next round diyelim. Bence bir şey harcamayalım. Sonraki bölüme geçelim bakalım. Oo, şurada bir şeyler bizi tutabiliyor şunlar. Yavaşlatıyor. Bölümün sınırları varmış. Hop hop. Oo, öldük. Evet. İlk oyunumuz kısa oldu. Oyunu bayağı oynadım ama e, kaydederken ses efektlerini açmayı unutmuşum. Şöyle menü seslerini falan hiç duymadınız siz. <laughs> Ben aslında ciddi manada bir video çektim. Hatta oyunda falan da ilerledim bayağı ama şu anda şimdiye kadar oynadığım karakterlerden Ice Mage'i beğendim. E, buralarda bir şeyler yaptım ama şimdi göstermeyeceğim. E, birazcık oynayalım, o şekilde göstereceğim. Burada bir zorluk seviyesi açtık. Bir de biraz karakter açtık. Şöyle girelim direkt oyuna. Oyunun mekaniklerini bence çok başarılı olmuş. E, hafif bir ekranda sallanma var. Aim'inizin yönünü değiştirdiğiniz zaman hafif böyle bir ekran sallanıyor gibi oluyor. Böyle göstereyim mesela. Böyle smooth değil nedense kameranın movement'ı. Ama çok rahatsız etmedi beni. İlk seviye olarak hangisini seçelim? Bunu seçebiliriz ama şöyle yapacağım. Ben buradan hiçbir şey almayıp direkt next round diyeceğim. Çünkü biraz daha soul toplamak istiyorum. Soul miktarını yükseltip daha iyi şeyler seçebiliyorsunuz. Bir de zar vardı. Zarla da reroll yapılıyor. Zaten Vampire Survivor tarzı bir oyun oynadıysanız bu mekanikler biraz tanıdık geliyordur mutlaka. Oyunda farklı farklı haritalar da var. E mesela bu haritanın özelliği ortada dönen bir lazer var. Ve ondan kaçmanız gerekiyor. Ciddi manada damage yiyor. Ciddi manada demeyeyim de yani her dokunduğunda bir damage yiyor. E, bunlardan da hiçbirisini almayacağım. Reroll diyeyim. Şu God of Thunder çok başarılı. Rastgele şimşek düşüyor etrafa. Bunu alabiliriz. E, bir de bu dondurma özelliği veren bir pet çağırıyor yanımıza. Etrafındaki herkesi donduruyor. Bu yerde çıkan çarpılar bir sonraki spawnları gösteriyor. Orada durmamanız için aslında gösteriyor size. Çünkü spawn olur olmaz damage vuruyor yaratıklar. Oyunda ciddi manada gore da var. Bütün harita kan oluyor yani direkt. Dediğim gibi her haritanın farklı özellikleri var. Bu haritanın özelliği de iki tane böyle zehir dalgası var. Onlara dokunmamanız gerekiyor.
Burada her ruh aldığımızda yüzde bir şansla bir H P alma ihtimali veren bir şey var. Bunu alalım. Next round diyelim direkt. elli dokuz tane cebimizde kalsın. Evet, bu bölümü de bitirdik. Şunu direkt satın alıyorum. Her şeyin fiyatını düşürüyor. Ee, bir de şu Void Blades'ı satın alalım. Etrafımızdakileri damage vuruyor. Life Steal Chance eksi bir damage diyor. Life Steal bu arada çok başarılı. Ben bunu da alacağım. Hepsini alınca otomatik reroll yapıyor ve sizin zarlarınızdan yemiyor. Ee, diğerlerini şu an almayacağım. Zaten çok fazla soul yok. Şimdilik ilk boss'u kesebiliriz. İlk boss zıplıyor. Üzerinize düşme ihtimali var. Şöyle kite'layarak kesersek rahat rahat öldürülüyor. İlk boss öldü. Boss ölünce bu şekilde bir e, kutu düşüyor. Kutudan ciddi manada ruh çıkıyor. E, bu başarılı bir skill. Bunu gene almıştım ben. Bu da gene Void Blade açıyor ama farklı bir, sizden farklı bir bölgede açıyor. Düşmanları o bölgeye çekiyor. Bu bölümün özelliği de e, şu kenarlara çok yaklaştığınız zaman sizi yavaşlatıyor oyun. E, şunu alacağım. Bakayım yetiyorsa bunu da alalım. Bir tane reroll yapalım. Freeze duration'ı arttıralım kesinlikle. Çünkü zaten her şeyimiz freeze yapıyor şu anda. Gördüğünüz gibi ilk boss'u kestikten sonra moblar değişti. Her boss'u kestiğimizde yeni bir mob türüne geçiyoruz. Yeni bir düşman türüne geçiyoruz. Ee, reroll, bir tane daha reroll diyelim. Aa güzel, şunun upgrade'i geldi. Bunu da alalım. Next round diyelim. Oyunun müzikleri de güzel bu arada. Tekrardan videoları <laughs> çekmemin sebeplerinden birisi de oyunun sesleri gerçekten başarılı yapılmış. Oyuna bence ciddi manada emek verilmiş yani. Ee, şu ikisi de çok güzel aslında. Yetiyorsa ikisini de alalım. Hatta Dash Distance'ı da alalım. Mesela şu an bu çok güzel geldi bize. Sadece yirmi dokuz tane kalmıştı. Bütün ruhlarınızı kaybedip artı bir H P ve artı bir damage diyor. Tam zamanında geldi. Direkt alıyorum onu. Next round diyebiliriz. Bölümleri arasındaki geçişlerde bir sonraki bölüm rastgele seçiliyor. Mesela gene karlı bölüme denk geldik biz. Belli bir sıra yok bölümlerde. Bence böyle daha da eğlenceli. Oyuna bence eklenebilecek şeylerden birisi de Precision. Ruhlarla satın aldığımız skill'lerden bir tane daha ekleseler mesela Precision diye. Daha uzaktan kamera gösterse bölümü, onu da alabilirdim mesela ben. Burada dash cooldown'unu azaltanı alalım. Ee, bir reroll daha yapalım. Şunu alalım. Mesela burada iki tane skill'i birleştirmiş olduk. Dash yapınca herkes donuyor. Bir de benim dash'imin seviyesi de arttı. Yani daha uzağa dash yapıyorum. Dolayısıyla dash yaptığım zaman cooldown'u da düşük. Bir sürü düşmanı donduruyorum. Ve hepsini rahat rahat öldürebiliyoruz. Donan düşman damage da vurmuyor. Bir reroll yapalım. Oo, çok güzel. Hepsini alalım bunların. Her şeyin level artsın. Otomatik reroll oldu. Bunu son level yapalım. Şu ikinci kılıç gelsin buraya. Dodge chance'imizi arttıralım. Ee, şuna level alalım. Evet, tamam, hepsi öldü.
Bütün haritayı topluyoruz zaten. bin tane geldi. Çok iyi ya. Şunu alalım direkt. Reroll diyelim. Bunu direkt alalım. Şunu fullleyelim. Bunu arttıralım. Mesela bu bölümde de şu gördüğünüz ufak sarı ateş böcekleri buradaki ruhları alıp kaçırmaya çalışıyor sizden. Bu bölümün dezavantajı da o. Mesela şunlar harita dışına çıktığı anda geri alamıyorsunuz. on dokuzuncu rounda geldik. Zannedersem beş roundda bir boss geliyor. Ben tabi sadece size ilk boss'u gösterdim. Diğer boss'ları gösterip spoiler vermek istemedim. Eğer oynamak isterseniz onları da kendiniz görmüş olursunuz. Oyun bence gerçekten başarılı. Buradan sonra göreceğiniz şeyi ben aslında önceden çekmiştim. Oyunla ilgili fikirlerimi daha çok orada öğrenmiş olursunuz. İlk videolarımda sesi kaydetmediğim için koymadım. Farklı karakterler açılıyor oyunda. Buraları da göstereyim tekrardan. Ee, mesela şu anda Viking'i açmışız, Viper'ı açmışız, Ninja'yı açmışız, Boomer. Ciddi manada değişik karakterler var. Eğer oyun ilginizi çektiyse deneyebilirsiniz bunları. Buradaki sistemi anlatayım. Burada da karakterlerin silahları var. Mesela ben bu Ice Wand'ı Tier beş yaptım. Denemek için pompalı tüfeği mesela upgrade edelim. İlk upgrade'in birinci boss'un taşı, ikinci boss'un taşı, üçüncü boss'un taşı, dördüncü boss'un taşı diye hepsiyle birer tane tüketiyor ve son tier'e ulaşıyor. Sıra sıra bütün taşlardan alarak beşinci tier'e ulaşıyor. Buradaki skill'leri ben bayağı geliştirmiştim. Yenilerini de basabiliriz. Burada özel skill'ler de var. Mesela Frenzy Orbs dediği sizi güçlendiren bir orb düşme şansı var diyor. Bunu açtığım için artık orblar düşebilir. Düşmanlar öldüğünde patlama şansı var diyor. Artı iki damage veriyor falan. Relic'lerde de farklı relic'leri seçebiliyorsunuz. X P bonus seçilmiş bende mesela. Onun dışında da farklı skill'leri geliştiren relic'ler var. Onları da seçebiliyorsunuz. Bence oyun çok başarılı olmuş. Böyle de bir İngilizce yorum bırakıyorum sayfalarına. Gerçekten oyun başarılıydı. İngilizce yazdım ki daha çok kişiye ulaşsın yorum. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Oyunu ben tamamen kendim keşfettim ve kendim satın alıp oynadım. Yorumumu da o şekilde bırakıyorum. E, post review dedim. Tamamdır. Your review, you reviewed this game on twenty-third July diyor. Bugünün tarihinde verdi. Başarılı olmuş. Bir sonraki oyunumuzda artık bakacağız. Ben araştırıyorum gene böyle güzel Türk oyunları bulabilirsem. E, tabii ben buraya burada bahsetmedim ama benim için bir eksik de Türkçe oldu bu oyunda. Türkçe olsa çok daha güzel olurdu bence. Bu videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer imkanınız varsa bu oyunu da bence bir deneyin derim. Bir sonraki Indie Türk oyununda görüşmek üzere. Hoşça kalın.